Bildiğiniz gibi burnumuz nefes ve koku almak dışında, yüz estetiğinde de en çok dikkat çeken ve müdahalesi yapılan uzvumuzdur. Buruna yapılan bu müdahaleler estetik ve fonksiyonel olarak yapılabilmekte olup, bazı durumlarda her iki amaçla da yapılabilmektedir. Burun estetiği ameliyatları hala dünyada ve ülkemizde, estetik cerrahi adına en çok yapılan ameliyat olduğunu da ayrıca belirtelim. Genellikle sağlık problemleri için uygulanan burun ameliyatları, aynı zamanda estetik buruna sahip olmak için de sık sık yapılmaktadır. Bunun akabinde bugünkü videomuzda, burun estetik uzmanı Doktor Serdar Ceylan'ın, burun estetik operasyonunu sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Öncelikle şunu belirtelim, eskiden gelen alışkanlıkla, hala insanların birçoğu, burun estetiği sonrası yara izi kalıp kalmayacağını sorgulamakta. Ancak eskiden beri yapılan burun estetiği, artık günümüzde bilimsel yenilikler ve teknolojik değişimler sayesinde, dışarıdan bakıldığında iz bırakmadan yapılabilen bir operasyon olduğunu buradan özellikle belirtelim. Şimdi burun estetiği uzmanı Doktor Serdar Ceylan hakkında derlediğimiz videomuza geçelim. Uzman Doktor Serdar Ceylan, burun estetiği öncesi burnunuzun birkaç açıdan fotoğrafını çekip, ameliyat sonrasındaki muhtemel burun görüntünüzü aşağı yukarı benzer durumunu sizlere önceden gösterir. Bunun akabinde Doktor Serdar Ceylan, ameliyat öncesi sizinle ilk görüşmesinde, burnunuz ile ilgili beklentilerinizi ve burun içerisindeki kemik, kıkırdak ile cilt yapınızı dikkatlice değerlendirir. Daha sonra ise sizi ameliyat öncesi anestezi doktoru tarafından istenilen tetkikler ve tahliller yapılır ve sizin ameliyat için uygunluğunuzu değerlendirir. Bu değerlendirmenin ardından Doktor Serdar Ceylan, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi doktoru ile birlikte nefes kontrolünüzü, daha sonrasında ise sizin yüzünüze uygun bir burun yapısı belirler. Bunun ardından Doktor Serdar Ceylan, estetik burun ameliyatınızı ortalama iki ila üç saat süren bir ameliyat ile gerçekleştirmektedir. Ameliyat sonrası Doktor Serdar Ceylan'ın kontrolü dahilinde ilk gün hastanede gözlem altında olacaksınız. Ayrıca uzman doktorumuz Serdar Ceylan, burun estetiği ameliyatı öncesi ve sonrası hakkında şu sözleri dile getirmiştir. Burun ameliyatlarını kızlarda on yedi, erkeklerde ise on sekiz yaş sonrası yapmaktayız. Burun ameliyatı için herhangi bir üst yaş sınırımız yoktur. Bu aşamada önemli olan hastalarımızın, bu ameliyat için fiziksel ve psikolojik olarak hazır olmasıdır. Burun ameliyatı öncesinde ilaç kullanımı kesinlikle ameliyatı yapacak doktorunuzun kontrolünde olmalıdır. Ayrıca ameliyat öncesi özellikle, kan sulandırıcı yiyecek ve ilaçlardan uzak durulmalıdır.
Burun ameliyat operasyon süresi, genellikle iki ila dört saat arasında değişmektedir. Eğer yapılacak olan muayene sonrasında uygun görülmesi durumunda, yalnızca burun ucu kaldırma ameliyatı da yapmamız mümkündür. Özellikle kemerli burun estetiği, eğri burun estetiği, burun ucu estetiği ve yüzün yapısına göre burun küçültülme ya da büyütülme ameliyatlarını en iyi şekilde yapmaktayız. Ameliyat öncesi plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi doktoru ile birlikte, aldığımız ortak karara göre lokal anestezi ya da genel anestezi uygulamaktayız. Ayrıca gelişen teknoloji ile çekiç ve kesici alet kullanmadan, burun estetik ameliyatlarını ağrısız bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Özellikle de en güncel uygulamalar sayesinde, ameliyat sonrası burunda herhangi bir kesik izi kalmamaktadır. Burun ameliyatı sanılanın aksine ağrılı bir ameliyat değildir ve kullanılan silikon tamponlar sayesinde, hastalarımız rahatlıkla burundan nefes alabilirler. İlk gece hastalarımıza buz uygulaması yapılır. Sonrasında ise aynı gün veya ertesi gün duruma göre taburcu edilir. Burun ameliyatı sonrasında şişlik veya morluk oluşması normal, ancak vereceğimiz önergeleri uygulayarak en aza indirebilirsiniz. Bu dönemde ağrı ve acı hissetmesiniz. Yalnızca görüntü olarak sizi rahatsız etmektedir. Bir hafta içerisinde ise, bu morluklar düzelmektedir. Ameliyat sonrası hastalarımız evde verilen ilaç tedavilerini ve verdiğimiz burun içi spreylerini kesinlikle kullanmalarını ısrarla tavsiye ediyoruz. İlk kontrol ameliyattan yedi gün sonra yapılır. İlk kontrolde hastanın burnundaki atel ve tamponlar çıkartılır. Fakat burnunuzdaki ödemin önlenmesi için, gerekli durumlarda burnunuzu tekrardan bantlarız. Burun operasyonundan bir hafta sonra, yapılacak olan muayene ile birlikte ameliyat yükünüz tamamen hafiflemiş olur. İlk ay içinde hastalarımızın gözlük kullanmaması ve ağır spor egzersizlerinden kaçınması gerekmekte. Burnun normal fonksiyonlarına tam olarak kavuşması yaklaşık bir ayı bulabilir. Başlarda burun ödemli olacağından, şeklinin değerlendirmesi ise çok erkendir ve burnunuzun nihai şeklini alması dokuz ila on iki ay kadar sürebilmektedir. Bu süre zarfında hastalarımızı genellikle birinci ayında, üçüncü ayında, altıncı ayında ve ilk senesinde kontrollere çağırırız. Böylelikle Doktor Serdar Ceylan bu cümleleri ile burun estetiği ameliyatı öncesi ve sonrası konularına dair önemli açıklamalarda bulunmuştur. Burun düzeltme ya da yeniden burun estetiği olmak istediğiniz durumlarda, uzman Doktor Serdar Ceylan ile mutlaka tanışın. Ayrıca Doktor Serdar Ceylan, burun estetiği yanı sıra, kendisi bir de kulak, burun ve boğaz uzmanıdır. Bu da sizler için ayrı bir avantaj olacaktır. Çünkü burun estetiği yanında burun iltihapları, burun kemik eğriliği, burun etlerinin şişmesi, burun içerisindeki kemik, kıkırdak ile cilt yapınızı dikkatlice incelenmesi ve değerlendirmesine olanak sağlayacaktır. O zaman burun estetiği ameliyatı olmak isteyenler, hiç vakit kaybetmeden uzman Doktor Serdar Ceylan'dan hemen bir randevu talep etsinler. Kesinlikle kendisi sizin için en doğru yöntemi muayene esnasında söyleyecektir.
Uzman Doktor Serdar Ceylan'ın bilgilerine, videomuzun açıklama bölümünden erişebilirsiniz. Doktor Serdar Ceylan'a burun estetiği hakkında sormak istediğiniz sorularınız varsa, yorum kısmından iletebilirsiniz. Şimdi sizleri Doktor Serdar Ceylan'ın referanslarıyla baş başa bırakıyoruz. Videomuzu izledikten sonra burun estetiği ameliyatı hakkındaki yorumlarınızı, yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için de bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.